Herkese merhaba, gün ortasındayız. Ben Sema Ertekin, gayrimenkul raporuna hoş geldiniz. Günümüz dünyasında sadece binalar değil, yaşam biçimleri de yeniden inşa ediliyor. Konut fiyatlarındaki dalgalanmalar, artan maliyetler, yükselen arsa değerleri ve değişen yatırım alışkanlıklarıyla gayrimenkul sektörü Türkiye ekonomisinin en dinamik alanı olmaya da devam ediyor. Bir yanda kentsel dönüşüm hız kazanıyor, diğer yanda sürdürülebilir şehircilik anlayışıyla yeni projeler yükseliyor. Talebin diri kalması da yatırımcının gayrimenkule olan güvenini bir kez daha gösteriyor. Her şehir içinde yaşayan insanların hikayesiyle şekilleniyor ve o hikayelerin en kalıcı satırları da gayrimenkulle yazılıyor. Konut fiyatları, yatırım trendleri, yeni nesil projeler ve sürdürülebilir şehircilik anlayışı. Gayrimenkul sektörü artık yalnızca metrekarelerle değil, yaşam felsefesiyle de konuşuluyor. Türkiye'de büyük projelerin, markalı konutların ve şehir vizyonlarının ardında imzası olan e, bir isim bugün bizimle, Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Serhan Çetinsaya. Gayrimenkulde yeni dönemin stratejilerini, yatırımcı davranışlarını ve sektörde yönü değiştirecek fırsatları konuşacağız. Rakamların ötesinde yaşamı dönüştüren bakış açılarını duymaya hazırsanız gayrimenkul raporu başladı ve hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle Türkiye'deki gayrimenkul sektörünün görünümünü sormak isterim size. Nasıl değerlendirirsiniz tabloyu?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.
E, gayrimenkul hepimizin de malumu oldukça e, son iki yılda özellikle konut fiyat artışları enflasyonun altında kaldı. E, gerçekten sektörde bizim de e, zaman zaman yaptırdığımız bağımsız araştırmalara göre ertelenen ciddi bir e, talep var. E, bu ertelenen talep tabii ki de arza da yansıyor. Arzda da ciddi bir düşüş var. Vatandaşta genel gözlemimiz faizlerin daha aşağı inme yönünde beklentisi. Bu beklenti gerçekleştikten sonra konut hem fiyat artışlarında hem adet bazlı satışlarda özellikle iki bin yirmi altıda ciddi artışlar görüleceğini öngörüyoruz.
Peki e, gayrimenkul sektörü iki bin yirmi beş yılını nasıl kapatır sizce ve iki bin yirmi altı yılından e, beklentileriniz neler?
Tabii iki bin yirmi beş yılında son zamanlarda da çok sıkça TÜİK'in verileri haberlere yansıdı. iki bin yirmi beş yılında tahminen bir buçuk milyon adet konut satışını geçmiş olacağız.
Evet.
Lakin burada önemli olan şey şu, dört yüz elli altı bin, dört yüz elli yedi bin gibi bir seviyede ilk el konut satışını bekliyoruz. Bu da toplam satışın yüzde otuzunu oluşturuyor. Bu bize neyi gösteriyor? Sıfır konutun totaldeki e, özgül ağırlığını gösteriyor. yüzde otuz maalesef özellikle deprem bölgesi olan İstanbul gibi, İzmir gibi illerimiz için düşük bir istatistik. Ee, bunun yanında ipotekli satış faizlerin yüksek seyrettiğinden dolayı tahmini yılı iki yüz binli adetlerle kapatmış olacak. Ee, bundan dolayı e, tabii ki de günün sonunda yine konu konut kredi faizinin yüksekliğine geliyor.
Evet. E, istatistiklere baktığınızda en çok, en çok dikkatinizi e, çeken bölüm nedir?
Ee, aslında TÜİK'in verileri beklediğimiz ölçüde veriler geliyor. Burada benim en çok dikkatimi çeken yabancıya konut satışı. Tahmini olarak iki bin yirmi beş yılında yabancıya konut satışı yirmi bin seviyesinde gerçekleşecek. Şu an an itibariyle ilk dokuz ayda on dört bin küsürlerde bir rakamdaydı. Yıl sonu yirmi bin gibi biteceğini öngörüyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu: bir buçuk milyon ilk el ve ikinci el konut satışında yirmi bin yabancıya konut satışı yüzde bir buçuk seviyelerinde kalıyor. Bu dünya ortalamalarının çok gerisinde. Yani bugün İngiltere'de bu rakam yüzde yirmiye varan bir rakam. Keza Dubai'de yüzde seksenlere yaklaşan bir rakam. Ki iki bin yirmi ikide yabancıya satış noktasında zaten Türkiye altın çağı, yabancıya satıştaki altın çağında da sadece yüzde dört buçuğa gelebilmişti. Yabancıya satışın buradaki önemi alan yabancıların bir büyük çoğunluğunun Türkiye yine kiraya verdiğinden dolayı yabancı yatırımcının gayrimenkul alma noktasında Türkiye yerine başka pazarlara yöneldiğini görüyoruz.
E, projeler çok önemli. <clears throat> Yeşil alan kullanımı e, alıcı için çok önemli. Depreme dayanıklı olup olmaması e, çok önemli. Açıklanan yeni kampanyalar e, ve projeler piyasadaki hareketleri nasıl etkiliyor?
Evet, en son e, Emlak Konut'un açıkladığı bir tasarruf finansman kampanyası var.
Evet.
O sadece Emlak Konut markalı projeleri ilgilendiren e, bir e, kampanya. Yani genel tüm Türkiye'yi kapsamıyor. Emlak Konut'a tabi olan bildiğim kadarıyla yaklaşık kırk projede geçerli olan bir e, finansman, bir satış yöntemi. E, daha yeni başladı kampanya. Muhtemelen önümüzdeki ay bugünlere kampanyanın gidişatı noktasında Emlak Konut resmi bir açıklama yapacaktır.
Arz e, azlığı var dediniz. Oradaki sorunu çözebilmek için ne yapmak gerekir? Ne, nasıl e, stratejilere ihtiyaç var bu alanda?
Ee, şöyle, arzın azlığı e, taleple orantılı e, oluyor. Elinde ruhsatı olan e, meslektaşlarımız e, arz etme noktasında ötelemeye gidiyor. Neden ötelemeye gidiyor? Yüksek faizlerden sebep satış korkusu e, oluyor. Çünkü bizler e, sat yap müteahhitiyiz. Yap sat e, yaptığımız zaman belirli bir ölçüde finansmana katlanabiliriz. Örneğin biz firma olarak önümüzdeki aylarda bir projeyi çıkmayı planlıyoruz ama on sekiz ay sıfır faiz gibi bir şey yapabiliriz veya düşük bir e, vade farkı uygulayabiliriz. Bunu ancak devlet eliyle altmış aylara, yetmiş iki aylara e, çıkarılabilir. Bunu e, zaten beklentimiz de iki bin yirmi altı yılında bu yönde.
Peki inşaat sektöründeki son maliyetler e, neler? İşçilik, e, arsa, malzemeler,
E, halen daha e, durmadan artan bir malzeme ve e, işçilik rakamları söz konusu. Bugün e, bazı malzemeleri önden bağlantılar yapabiliyoruz ama yıl sonuna yaklaştığımız için üreticiler Aralık-Ocak ayında doğalgaz ve elektrik gibi e, ana kalemlerin artışlarını öngöremediklerinden dolayı e, bir Ocağa kadar bağlantı bize sağlayabiliyorlar. Bu da bizim e, öngörülerimizde ciddi sapmalar yaratıyor. Şu an brüt inşaatta markalı konutlar için konuşursak, yani otoparkı olan ve sosyal donatısı olan, yeşil alanları olan projeler için brüt inşaatta yedi yüz dolara yakın bir maliyet söz konusu.
yeşil alanları da... E,
Bu da ortalama yirmi sekiz otuz bin T L gibi bir brüt inşaat metrekare maliyetini doğuruyor.
Peki e, şunu da sormak isterim. İpotekli satışlar neden artıyor?
Ee, ipotekli satışlar aslında artmıyor. Oran orantıya e, baktığımız zaman dediğim gibi bu yıl sonu iki yüz bin olacağını öngörüyoruz. bir buçuk milyon toplam birinci el ve ikinci el satışta iki yüz binli bir rakam aslında büyük bir rakam değil. Burada bankaların yüksek mevduatlarından sebep mevduat geliri elde edenlerin ipotekli satışa bazı gelirlerini kaydırdıklarını öngörüyoruz.
Peki konut kredisi maliyetleri iki bin yirmi altıda ne olur dersiniz?
Bizim hedefimiz, isteğimiz, beklentimiz ve duamız <laughs> aylık bir elli bir altmış bantlarında olması, vatandaşın ev sahibi olması için e, keza önemli bir baraj olduğunu düşünüyoruz. Geçmişte sıfır altmış dört bir kampanya olmuştu hatırlarsanız. O zaman ciddi bir e, sıfır birinci el konut satışı olmuştu. E, bugünkü enflasyonu ve bugünkü faizleri düşündüğümüzde iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde bir ellili seviyelere konut kredi faizinin özellikle kamu bankalarında ineceğini öngörüyoruz.
E, yerli yatırımcının da e, yurt dışında gayrimenkule e, yatırım aksiyonları son dönemde artmaya başladı.
Evet.
E, yıldız bölgeler var, Dubai var, İngiltere var, Kıbrıs var son dönemde öne çıkan.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz yerli yatırımcının e, yurt dışındaki gayrimenkul yatırımını?
E, iki bin yirmi dört yılı özelinde konuşabilirim. iki bin yirmi beş yılının verileri daha tam değil. iki bin yirmi dört yılında şehir bazlı konuşursak özellikle Dubai, Miami ve Londra'ya Türkiye'den resmi olarak konut alımı için çıkan para beş milyar dolar seviyesinde. E, gerçekten yerli yatırımcının o bölgelere e, kaydığını görebiliyoruz. Çünkü getiri konusunda dolar bazlı bazı bölgelerde dolar bazlı yatırımcıya garanti de verildiği söz konusu. E, Türkiye'de şu anki faiz ortamında getirinin dolar bazlı yüzde üç buçuk dört olduğunu düşündüğümüzde, e, Dubai'de bu ortalamanın yüzde sekiz olduğunu düşündüğümüzde yerli yatırımcının da e, yurt dışına kaymasını gayet doğal karşılıyoruz.
Yabancı yatırımcılar açısından e, Türkiye'yi düşünürsek ne durumda orası?
Yabancı yatırımcı açısından şöyle, e, geçmişte konut değerleme e, istatistik raporlarında yabancı yatırımcının bazı zorlanmalarından sebep özellikle Körfez ülkeleri yatırımcılarının ciddi oranda yatırımlarını Dubai, e, Umman e, gibi bölgelere kaydırdığını görüyoruz.
Peki e, kentsel dönüşümü de konuşalım istiyorum.
Tabii.
Kentsel dönüşümdeki e, hızı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? E, o sektörün e, önemli aktörlerinden e, bir grup olarak.
Evet, kentsel dönüşümde eğri oturup doğru konuşmak gerekirse maalesef e, iyi bir hızda değiliz. E, malumunuz ülkemiz deprem bölgesi. Ülkemizin altı e, faylarla dolu. Adeta uzmanların tabiriyle mayın tarlası gibi düşünebiliriz. Depremin ne zaman geleceğini bilmiyoruz ama yapı stoğumuzda çok ciddi sıkıntılarımız var. Bugün İstanbul için konuştuğumuz zaman iki yüz bin binanın ciddi risk altında yıkılacak veya ağır hasar alacağını yedi büyüklüğü üzeri bir depremde olduğunu varsayarsak son E, çıkan e, kentsel dönüşüm yasası on üç yılda, son geldiğimiz on üç yılda maalesef dönüşümün sadece yüzde yirmisini yapabildik. Evet, biz inşaat iş gücü anlamında deprem bölgesinde şu an Maraş'ı, Antep'i, e, Hatay'ı etkileyen malumunuz altı Şubat depreminde gördük ki iki yıl gibi kısa bir sürede üç yüz bin konutu bitirebilecek kadar e, ciddi bir tecrübeye ve know-how'a sahip bir ülkeyiz. Ama maalesef İstanbul için özellikle e, bu know-how'ımızı uygulayamadık. Burada imar planlarının verdiği bazı kısıtlamalar, kanuni düzenlemelerdeki bazı kısıtlamalar e, hem müteahhit tarafını hem vatandaş tarafını e, kısıtlıyor. İnşallah yeni düzenlemelerle İstanbul'un acilen dönüşümü noktasında e, el atılması gerekiyor. Çünkü e, veriler bize gösteriyor ki İstanbul, beklenen büyük İstanbul depremi kapıda.
Peki dijital dönüşüm e, açısından baktığınızda oldukça önemli bir nokta orası. Gayrimenkul sektörü onun neresinde?
E, dijitalleşme her meslektaşımızın gerçekten el attığı bir konu. Biz de firma olarak şu an önümüzdeki günlerde satışa açıklayacağımız küçük bir projemiz var Bodrum'da. Orada dijital satış ofisi kurduk. İlk defa biz de o zaman e, deneyeceğiz. Fiziki bir satış ofisinin haricinde dijital satış ofisini. Bunu denedikten sonra bir önümüzdeki ay size verileri söyleyebilirim.
Peki e, yeşil alan çok önemli. Sürdürülebilirlik ve çevre dostu e, projeler çok değerli.
Evet.
E, sizin bu anlamda bu tarz projelerde önceliğinize aldığınız e, ayrıntılar neler?
E, tabii özellikle biz markalı konut dediğimizde, sosyal donatılar dediğimizde yeşil alanın bolluğu, e, göletler gibi, e, süs havuzları gibi e, öğelerin e, önemli olduğunu zaten e, gerekli projelerde görüyoruz.
Evet.
Buradaki orana baktığımızda bu oranın minimum yüzde otuz beşler seviyesinde olması lazım ki oranın yaşanılabilir, huzurlu bir mahalle ortamı yaratabilmesi için.
Peki e, yeni yatırım stratejilerini nasıl değerlendiriyorsunuz gayrimenkulde?
Ya gayrimenkul noktasında biz üreten taraftayız. Piyasanın şartları e, geriye gitse dahi biz yıllık minimum iki bin beş yüz konut üretme gayretinde oluyoruz. Tabii piyasanın açık olduğu yıllarda bunu yedi binlere kadar çıkardığımız olmuştu. Gerekli know-how ve makine parkuruna sahip olduğumuz için önümüzdeki iki bin yirmi altı yılında da şu an iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde başladığımız iki bin dört yüz adet konutumuz var. dört farklı projede. İnşallah bunların da iki bin yirmi yedide teslimlerini gerçekleştireceğiz.
Gayrimenkul sektörünün Daha da büyümesi için hangi stratejilerle devam edilmeli yola?
Ee, bizim en büyük rakibimiz faiz. Faiz düşerse faizin düşmesiyle orantılı konut satışlarının artacağından sebep arz da artacaktır. Ee, onun harici başka bir söyleyebileceğim bir şey yok aslında. Faiz düştükçe bizim sektörde bolluk olur, ee, satışlar artar. Satışlar arttıkta, arttıkça da arz artar. Arz arttıkça da insanlar niteliksiz eski yapılardan yeni yapılara kavuşarak deprem güvenliği ve sosyal donatılarıyla zengin projelerde yaşam imkanına kavuştur.
Peki şimdi elimde e, bilgi notuma bakıyorum. Eylül'de konut satışları da yıllık yüzde altı virgül dokuz oranında arttı diyor.
Burada e, evet öyle diyor. TÜİK'in resmi rakamları bu ama burada göz önünde bulundurmamız gereken şöyle kritik bir konu var. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarında başlamış, gecikmiş konut teslimlerinden ötürü biz suni bir artış gözlemliyoruz.
Evet.
Önümüzdeki sene bugün ona baktığımızda kanaatim onu göremeyeceğiz maalesef.
Ee, depreme tekrar dönmek istiyorum. Çünkü alıcının e, bir gayrimenkul satın alırken e, artık en çok e, önemsediği nokta depreme dayanıklı mı ve erken uyarı sistemleri.
Tabii. Evet.
Erken uyarı sistemleri projelerde, projelerinizde e, nasıl kullanıyorsunuz?
Bizim erken uyarı noktasında şu an e, kabul görmüş EDİS adı altında bir e, yazılım, bir oluşumun içinde de yatırımcıyız. Aynı zamanda da Y K üyesiyim ben. Erken uyarı sistemini tüm Türkiye'ye yayma noktasında çalışmalarımız sürüyor. İnşallah önümüzdeki günlerde İstanbul'un bir ilçesinde pilot olarak bu başlayacak. Bu altı Şubat depreminden sonra e, çeşitli bilim kurulları, üniversitelerden de destek alınarak çeşitli raporlamalar ilgili bakanlıklara iletildi. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı ve İçişlerine bağlı olan AFAD Kurumu neticesinde erken uyarı gerçekten hayat kurtarıyor. En basit şöyle örnek vereyim. Türkiye'de depremin ilerleyiş hızı üç kilometre bölü saniye. Yani bizim Maraş Pazarcık depremini üç kilometre bölü saniye dediğimizde Antakya'ya yetmiş yedi yetmiş sekiz saniyeye kadar erken e, uyarı sistemi olsaydı haber verebilirdik. Belki can kaybını yüzde elli yüzde altmış da e, önleyebilirdik.
Evet.
O yüzden erken uyarı sistemlerinin e, hayati önem taşıdığı kanaatindeyim.
E, Peki mega altyapı ve ulaşım e, projeleri, şehrin dönüşüm süreçleri gayrimenkulde özellikle lokasyona değer katan e, çok önemli unsurlar. E, siz bu bağlamda hangi bölgelerde aksiyon alıyorsunuz?
Ee, şöyle, tabii ki de biz özellikle metro hatlarında e, ülke olarak gerçekten ciddi bir tecrübe kazanmış bir ülkeyiz ve e, Avrupa e, ülkelerine baktığımızda onlara oranla çok daha hızlı bu projeleri gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
Metronun e, projenin yakınlarında olması gerçekten projenin fiyatlama noktasında da çok büyük bir artı. Bunu en yakın zamanda gördüğümüz e, İstanbul'un Bağcılar'ın Yamanevler e, bölgesinde yeni bir proje teslim ettik. Orada da gördük ki yatırımcı ve oturumcu alanların hemen projenin e, kapı karşısında metro oluşundan sebep bu alımlarının yüzde otuz yedi otuz sekiz oranında pozitif yönde etkilediği yaptığımız anketler sonucunda kanaate vardık.
iki bin yirmi altı iki bin otuz e, dönemiyle ilgili öngörünüzü sormak istiyorum. Yani yüksek büyüme mi olur, ölçekli bir e, stabilize mi olur ya da soğuma mı beklersiniz? Sizce hangi senaryo e, olur önümüzde?
Ee, bence konut üretim ve satış noktasında iki bin yirmi altı iki bin otuz bizim orta vadeli dediğimiz planlar noktasında artış olacağını öngörüyoruz. Çünkü gerçekten
Yüksek büyüme diyebilir miyiz oradaki artışa?
onu tam olarak kestirmem çok zor. E, lakin e, çok ciddi bir ertelenen talep söz konusu. İnsanlar evet daha nitelikli, daha güzel binalara geçmek istiyorlar, doğru. Ama ve lakin bugünkü faiz ortamıyla bunu isteseler de başaramıyorlar veya üç artı bir ihtiyacı varken mecburen iki artı bire e, yöneliyorlar. Yatırımcı açısından da mevduat faizlerinin yüksek hareket ettiğinden dolayı yatırımcı da konuta yatırım yapmak yerine mevduatı veya başka enstrümanları koruduğundan sebep yeni e, arz edilen projelerde yatırımcıda daralma olduğu zaman bu da otomatikman ne oluyor? Kira rakamlarına yansıyor. Çünkü kiralık arzlarda ciddi bir düşüş oluyor.
Evet. Peki bireysel yatırımcılara ve kurumsal oyunculara bugünden bakarak gayrimenkul sektöründe e, hangi fırsatlara e, dikkat etmelerini önerirsiniz?
Tabii kurumsal yatırımcıların özelinde zaten gayrimenkul yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarında çok ciddi e, vergi avantajları söz konusu.
Evet.
Bunu kullanan ciddi ölçüde bir kurumsal yatırımcı var. Bireysel anlamda baktığımızda biz iki bin yirmi altı Mart'ından sonra konut kredi faizlerinin özellikle kamu bankalarında gevşeyeceğini öngördüğümüzden dolayı bu fiyata yansıyacaktır. E, o yüzden önümüzdeki altı ay içerisinde ertelenen talebi bir an önce gerçekleştirmeleri e, vatandaşın mali açıdan hayrına olacağını düşünüyorum.
Peki e, elimdeki notlara bakıyorum. otuzuncu yılınızı e, kutladığınızı görüyorum.
Evet.
Perakende de öyle değil mi?
Alışveriş merkezleri noktasında evet.
Evet. E, perakende sektörünün geleceğini de sormak isterim size.
Ee, tabii perakende pandemiden beri özellikle iki bin yirmi birden sonra iyi gidiyor. Ee, alışveriş merkezleri e, gerek giriş rakamlarında iki bin yirmi ikiden sonra gerek cirolarda rekor üstüne rekor kırıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an yaklaşık dört yüz altmış adet alışveriş merkezi var.
Benim de yönetiminde olduğum A Y D vasıtasıyla bu dört yüz altmış alışveriş merkezinin iki yüz doksanının verilerine ulaşabiliyoruz. Şu an perakende de üretici anlamında özellikle tekstilde malzemelerin fiyatlanması noktasında yüksek maliyetlerden sebep bazı oyuncular fabrika yatırımlarını yurt dışına taşımış olsa da vatandaşın harcama noktasında bir azalma olmadan her ay enflasyonun minimum yüzde bir bile üzerine koyarak perakendenin büyüdüğünü görüyoruz.
Peki yeni yatırımlarınız neler diye sormak istiyorum. Hemen bir parantez açarak tabii yeni yatırımlarınız e, insanlara ne e, getiri sağlayacak?
Tabii bizim holding bünyesinde baktığımızda şu an başladığımız ve devam ettiğimiz beş adet projemiz var. Bunun dördü konut projesi, bir tanesi sağlık yönünde bir hastane e, yatırımı noktasında. Onun harici enerji sektöründe e, güneş enerjisi santrallerine iki bin yirmi üçte başladığımız e, ve iki bin yirmi yedinin başlarında bitirmeyi planladığımız planlarımız doğrultusunda ilerliyor. Perakende noktasında zaten yönettiğimiz yedi adet alışveriş merkezi var. Onların yönetimine devam ediyoruz. Yeni bir alışveriş merkezi yapma noktasında bir planımız yok ama mevcut olan ve eski olan, özellikle yabancı yatırımcının elinde olan bazı alışveriş merkezlerini alıp ve geliştirme noktasında ilgimiz sürüyor. Ee, turizm, e, mevcut otel yatırımlarımız var. Turizm fena gitmiyor ama ve lakin turizmde de e, odala, oda gecelik fiyatları değişmezken e, gelen turistin harcama yapması noktasında iki sene evvel beş poşet doldurabiliyorken şu an iki poşet doldurabilmesi turizmin gerçekten İstanbul ve benzeri yerlerden başka kapitallere kaydığını gözlemliyoruz.
Peki alışveriş merkezlerinin konsepti açısından şimdi hep alıştığımız tarz e, projeler var önümüzde. Orada bir yenilik var mı projeler bazında?
Alışveriş merkezlerinde özellikle pandemiden sonra biz şunu gördük. İnsanlar açık alanları bol alışveriş merkezlerini tercih etmeye başladı.
Evet.
Bugün yeni yapılan alışveriş merkezlerinde son üç yılda dört yılda açılan alışveriş merkezlerinde görürseniz kiralanılabilir alanın minimum yüzde yirmi beşini yeme içmeye ve açık alanlara yatırımcılar ayırıyor. Bence de doğrusu bu. Bu oran eskiden yüzde on beşlerdeydi. Hatta şu an iki bin yirmi beş yılında açılan bazı projelerde yüzde kırka varan açık alan ve yeme içme sektörüne ayrılmış toplam kiralanılabilir alan görüyoruz. En büyük yenilik alışveriş merkezi sektöründe bu oldu.
Peki neler önerirsiniz e, gayrimenkul alacaklara, e, ne dersiniz, nasıl e, yönlendirirsiniz bu dönemde?
Gayrimenkul, gayrimenkul alacaklara bu dönemde e, mümkün olduğunca erteledikleri talepleri önümüzdeki günlerde gerçekleştirmelerini e, tavsiye ederim. Biz de piyasadan izlediğimiz doğrultuda önümüzdeki Aralık ve Ocak ayında gayrimenkulde özellikle sıfır konut satışında kademeli olarak e, artışlar bekliyoruz.
Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Serhan Çetinsay'a yayına katkılarınız çok kıymetliydi. Ee, iyi ki konuğumuzdunuz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Gayrimenkul raporunun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.